Değerli izleyicilerimiz, akıllara durgunluk veren inanılmaz bir olay var. Bir adam gidip başka birine diyor ki seni baldızımla evlendireyim diyor. Baldızım diyor bekar diyor. Hayırlı bir eş arıyor diyor. Sen de diyor uygunsun diyor, düzgünsün, helal süt emmişsin diyor. Seni baldızımla evlendireyim diyor. Gel zaman git zaman tanıştırıyor bunları. Baldızım dediği kişiyle bu arkadaşını tanıştırıyor. Tabi aralarında bir yakınlaşma başlıyor. Aşk başlıyor falan. Sonra olay evlenme boyutuna, nişan boyutuna kadar geliyor. Sonra gelinlik giyiyor. Fotoğraflar çektiriliyor. Paralar harcıyor. Bu baldızı dediği kişi sıkıntılarımız var diyor. Bize biraz para ver diyor falan. Masraflar işte para veriyor. Masraflar, altınlar, onlar. Bunlar bilirsiniz klasik işte düğün hazırlıkları falan. Neyse değerli izleyicilerimiz, kadının adı Canan. Ona aşık olan da Emre Korkmaz. Evlilik hazırlıkları işte bir başlıyor, çarşıya gidiyorlar, işte elbise alıyorlar falan. Klasik hani bildiğimiz bizim örf ve adetlerimizde olan şeyler. Sonra akıl almaz olaylar bu saatten sonra başlıyor. Şimdi anlatacağım olay inanılmaz bir olay. Diyeceksiniz ki niye? Şimdi dinleyin hikayeyi de inanılır mı, inanmaz mı? Siz karar verin. Canan denilen kadını Emre aşık oluyor. Götürüyor, annesiyle tanıştırıyor. İşte yakında işte ailesiyle bir aileler birbirleriyle tanışacak, edecek falan. O kadar diyalog ilerliyor. Fotoğraf çektiriyorlar falan. Gelinlik giyiyor Canan. Sonra ona aşık olan Emre Korkmaz hayatının şokunu yaşıyor. Niye? Yaklaşık bu arada 350 bin lirada para harcıyor, veriyor falan. Onu, Canan'ı kendisiyle tanıştıran baldızım dediği adam kim? Çıkıyor. Tahmin edin bakalım kim çıkıyor?
Merak ediyorum. Biraz susayım, yorum yapın siz. Bakın hikayenin başında ne dedim? Dedim ki biri geliyor. Baldızım hayırlı bir eş arıyor. Sen de hayırlı helal süt emmiş adamsın. Gel seni baldızımla tanıştırayım diyor. Ve bunların aralarını yapıyor. Aşık oluyorlar. Emre aşık oluyor kadına. Canan dediğimiz bu kadına. Peki. Baldız, baldız mı yoksa bu tanıştırdığı o aralarını yapan adamın nesi? Tahmin edin bakalım. Bekliyorum yorumlarınızı. Değerli izleyicilerimiz. Baldızım dediği kadın o adamın karısı. Karısını baldızım diye başka biriyle tanıştırıyor. Gelinlik giydiriyor. O tanıştırdığı Emre adlı kişi de kadına aşık oluyor. Ailesiyle tanıştırıyor. Bu arada nesi var nesi yok harcıyor. Yaklaşık 350 bin lira para veriyor toplamda. Baldız falan yok. Adamın karısı, karısı. Adamın karısı. Adam demeyelim de. Karısı. Peki. Neden böyle bir şey yaptılar? Bu bir dolandırıcılık. Bu bir dolandırıcılık. Bunlar ağlarına evlenmek isteyenleri takıyorlar. Paralarını, neleri var neleri yok alıyorlar. Ortadan kayboluyorlar. Düğün sabahı düğün yapıyorlar bakın. Düğün sabahı ortadan kaybolanlar var. Bunlar şebeke. Özellikle bakın 50 yaşın üzerindeki genç yaşlı fark etmiyor ama özellikle 50 yaşın üzerindeki insanları seçiyorlar. Yalnız kalan, eşinden ayrılmış ya da eşi vefat etmiş, evlenmek isteyenleri, emeklileri seçiyorlar, parası olanları seçiyorlar. Çulsuzlarla işi yok bunların. İyi bir araştırma yapıyorlar. Kimde para var, kimde yok, kim evlenmek istiyor diye yem atıyorlar. Bunu kadınlar yem. Paraları, oyu, buyu bilmem neyi alıyorlar. Bu insanlar da evleneceğim, işte evim olsun, şu olsun, bu olsun diye başka hasretlerden dolayı, anladınız siz, inanıyorlar. Aşık oluyorlar bunlara. Kim olduklarını sorup soruşturmuyorlar bile.
İşte baldızım diye tanıttığı kadın bu adamın karısı. Karısını başka biriyle evlendiriyor. Sözde. Paraları alıyorlar. Vın. Bakın çok var. Evlendirme şebekeleri. İnternette özellikle bakın değerli izleyicilerimiz. İnternette bunlar yazışıyorlar. Bana para gönder, yok kontör gönder, yok onu gönder, bunu gönder. Bana işte şu ihtiyacım var, bu ihtiyacım var. Aman şu yap. Hediyeler alanlar, gönderenler falan. Böyle sanal dünyanın aşkına kapılanlar, ne ararsanız var. Özellikle internet çıktığından beri bu işler daha da kolay oldu bazı kurbanlar için. Adam demek istiyorum ama ne diyeyim yani. Adam karısını baldızım diye başka biriyle evlendiriyor, aşık ettiriyor ona. Bak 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 şu plana bak, oyuna bak, hokkabazlığa bak. Teşkilat bunlar. Parayı alıyor, gidiyorlar başka yere. Başka kurbanlar arıyorlar. Bu olay ATV'de yayınlanan Müge Anlı'nın programında işlendi değerli izleyicilerimiz. Bu aşık olan Emre Korkmaz şunu diyor. Ben diyor kadına aşık oldum, çok sevdim onu. Ama büyük bir borç bataklığının içerisine düştüm. Yiyecek ekmeğe dahi muhtaç bıraktılar beni diyor. Emre kardeş, geçmiş olsun. Ya sormadın mı kardeşim kim bu, nedir bu kadın? İnanılır gibi değil değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İstanbul'dan bir haberimiz var. İstanbul Halkalı'da sokakta çıplak olan bir adamın koluna iki kişi girmiş yürümüşler, yürüyorlarmış caddede. Bunu da çevrede evlerde bulunanlar cep telefonuna çekiyorlar ve polise ihbar ediyorlar. Kim bu adam? Çıplak bir tane adam ortada, iki kişi de koluna girmiş yürüyorlar. Düşünsenize manzarayı. Polis geliyor. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz burada diyor. Ne oluyor diyor. Niye çıplaksın sen diyor. Polis çöp poşeti falan giydiriyor adama. Karakola gidiyorlar. Ne oldu diyorlar. O koluna girenler anlatıyor. Koluna girenlerden bir tanesi anlatıyor. Bu adam diyor benim karımın sevgilisi diyor. İbret olsun diye diyor biz bunu diyor böyle soyduk yürüttük diyor. Karısının sevgilisi.
Karısının kendisini aldattığını, bununla aldattığını öğreniyor. Ve bunu ibret alem olsun diye adamı soyup sokakta yürütüyorlar. Sonra adama soruyorlar, bu çıplak adama, kadının sevgilisi olana, yaptın mı diyorlar. İnkar ediyor, yok diyor öyle bir şey falan ama olay başka boyutta. Peki adama bunu yaptınız. Peki aldatan kadın hiç mi suçu yok? Aldatan kadının hiç mi suçu yok? Şimdi yaptım bunu, tamam, belli. Demek ki bir şeyler bulmuşsun da hani bilgi, belge, bilmiyorum, bir şeyler elde etmişsin ya da görmüşsün ki bunu yaptın. Karın, aldatan karın bu adamla aldatıyor. İkisi de suçlu. O kadınla hala evli kalacak mısın? Kalacaklar mı? Asıl soru bu aslında. Aldattığını biliyorsun. Adamı soyup yürütüyorsun. Tamam. Karın, bu kadınla evli kalacak mısın? İşte cevap bekleyen soru bu. İnanılır gibi değil. Ve ilginç tarafını söyleyeyim. Değerli izleyicilerimiz, karakola gidiyorlar bunlar, ifade veriyorlar. Her iki taraf da birbirinden şikayetçi olmuyor. Olay belli.